Çocuklar, denge nedir?
Ağırlıkları İkisinin de aynı eşitlikte olması demek.
Evet, eşit olması demek.
Ağırlıkları kaldır.
Peki bu aletin ismi nedir öğrenmiştik?
Terazi. Terazi.
Evet, terazi. Peki terazi ne işimize yarıyordu bizim?
Dengeli ölçmek. Ağırlıkları tartmayı.
Ağırlıkları ölçmemize yarıyordu.
Ve ağırlıkları taşımak.
Evet. Peki bu aletimin dengede olması için ne yapmam gerek?
İki tane aynı konu. İki tane aynı.
Aynı ağırlıkta koymam gerekiyor, öyle mi?
Evet.
Deneyelim birlikte. Bir tane koydum. Bir tane daha koydum.
Evet.
Neden dengede?
Çünkü ikisi aynı eşitlikte.
Farklı koyalım, bakalım yine dengede olacak mı?
Hayır.
Şu an dengede mi?
Hayır.
Hayır. Hangisi ağır peki?
Yeşil. Yeşil olan.
Yeşil olan, sarı olan hafif.
Ağırlıklı değil.
Hafif. Çocuklar, denge merkezi neresiydi? Hangi noktaydı?
Orta. Orta.
Ortası değil mi? Orta kısım her zaman dengeyi koruyan kısımdır. Şimdi sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi birlikte denge kurmaya çalışacağız bardağımızın üzerinde. Sizce tahtalarımın üzeri, üzerine bunu koyarsam düşer mi yoksa dengede kalır mı?
Düşer.
Denge korundu mu yoksa düştü mü? Düştü. Denge bozuldu, değil mi? Dengede kalabilmesi için iki tane küpümü, iki tane ağırlığımı aynı anda bırakmalıyım. İzleyin. Bakın, aynı anda bıraktığımda dengeyi koruyabildim. Düşmedi. Veya dengeyi koruyabilmek için orta noktalar, denge merkezimiz neresiydi?
Orta. Orta.
Ortası. Eğer ikisini de aynı anda koyamıyorsam denge merkezine parmağımı koyuyorum, ortası, ve önce diğer tarafa, sonra da bu tarafa koyuyorum. Dengede mi?
Evet.
Bakalım. Dengede tutarak kaç katlı kule yapabileceğim? Aynı anda koyduğumda her zaman dengeyi koruyabilirim. Bakın. Şu an dengede mi kulem?
Evet.
Evet.
Ben yapamam. Allah geliyor.
Denge bozuldu, gördünüz mü? Çocuklar, bunu dengede tutmanın bir diğer yolu var. Eğer diğer ucundan tutarsam, ağırlığımı buraya verirsem, gördünüz mü? Bu sefer dengede oldu mu?
Evet.
Siz de denemek ister misiniz?
Evet.